Şans meleğim. O ne ya? Ben çift görmüyorum değil mi?
Evet, doğru görüyorsun.
Size sürprizlerimiz olacak demiştim. Evet, bu sefer El Turco'nun işi sahiden çok zor. Sabırsızlanıyoruz. O zaman dövüş başlasın.
Yuri ile konuşanlar. Hedef bu adamlardan biri olabilir.
Şu anda göremediğim için yorum yapamıyorum ama bu saate kadar gelmiş olmaları gerekiyordu. En azından öyle konuştuklarını biliyoruz.
Bu adamlardan biri olabilir. Ama ikisinde de yüzük göremiyorum.
Dövüşçüler sarı alan içine. Dışarı çıkarsa ilk ihtar. El Turco birinci ihtar. Kardeşler ilk uyarı.
Çizgiyi geçme, çizgiyi geçme.
İkinci uyarıda ne oluyor?
Bilmiyorum. Dikkat et.
Dövüşçüler turuncu alan içine. Dışarı çıkan olursa ceza.
Hadi oğlum. İşte bu be. Koçum benim.
Kardeşler dışarıda. İkinci hata ve ceza! Değerli izleyenler, ikinci finalistimiz belli oldu. El Turco!
Bu herifler delirmiş.
Bu nasıl bir dövüş?